Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte DLS oynayacağız. Evet, burada ajanlar varmış. Bir tane oyuncu alırız. 70 ve 6. 70 ve 6 nadir oyuncu. 225 istiyor. Efsanevi de 350. Tabii ki açacak mıyım? Açmayayım ya. Kötü bence. Neyse biz videomuza geçelim.
These teams are trying to get maximum points, but who will prevail today?
Arkadaşlar live maçı kasıyordu, o yüzden oynadım az önce. O yüzden oynamıyorum.
Passed inside.
Lucas. Şimdi bıraktı Fernandes. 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 Amos'a. Amos. Gördü oradan Lucas. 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 Fernandes. Fernandes. Gol! Fernandes. Yapıyoruz yani böyle bir işler. Gol. Bak direkten sekip girdi.
Well, so far, so good. The favourites
Arkadaşlar kamerayı açmamı istiyorsanız videoya 5 like falan gelsin işte.
just looking to keep the ball. It could be a chance here.
Aynen aynen. Ustasıyız artık bu oyunun be. Bak burada aldım. Tam çıkıyordu kaleci, verdim ona. Kaleci çıktığını gördüğüm için attım.
Let's get back down to business now.
Açıklamaya gerek yok zaten.
That's nicely played. It's a throw-in.
Helal lan Fidel. Koleman. Sagur bilmem bir şey işte.
Passed well.
Koleman. Bak. Ama buranın ustası benim. Ne ustası lan salak.
Throw in here.
At artık at.
Good distribution.
Mandeleva koş. Mandeleva.
Played wide.
71'sin oğlum, koş ya. Helal olsun. Lucas bıraktı Ferro. Fernandes.
Great technical ability.
Lucas. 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 Gördüm seni. Görmeyeyim ben seni.
The replay will give us a closer look.
Salak! <laughs>
Great finish. What did you see?
Lucas! Bu kadar ballı gol olmaz ama.
In the back of the net.
Bu kadar da ballı gol olmaz.
And the referee gets the game going again.
Bugün şanslı günümüzdeyiz derken serbest vuruş oldu.
Passed out wide then.
Ya aynen açtım. At at ya, ekran kaldı.
And that will be the goalkeeper's ball then.
Sen oradan at, ben sana oyunu sildireyim.
Lovely pass.
Şimdi Ferro.
Bruno Fernandes.
Lucas. O zaman güzel bir orta şöyle gelse.
Will be the goalkeeper's ball then.
Olmuyor ya. Salak açamadı. Hadi be.
And stoppage time now.
Şimdi Lucas. Yapma lan aşağı. Nasıl en iyi oyuncu gitti.
Red card. Free kick then after that red card. Let's see.
Bir forvetle oynayamam ki ben. Puşaş gelsin bari.
Great first half here. Some
Neyse 3-0. Şimdi
fantastic goals. Some positive words from the manager. And we'll be back after the break.
Puşaş mal oldu. Bunu alalım.
Single change did have an effect.
Let's go. Coleman. Helal lan. Coleman helal lan. Çok iyi. Neyse artık bir tane gol gelsin artık. Sagor Yes! Trick shot.
Everyone's ready. Play restarts.
Asist yapmasaydı alamazdık. Hadi be.
Did well to win the ball back.
DLS sarıyor mu arkadaşlar sizce?
Nicely played.
PSM'e geçtim.
And that'll take the pressure off.
Şimdi Coleman. Coleman adamsın.
And he's looking, but the assistant's flag is down.
Bu kadar beleş gol atarım ama ben.
Oh, it's a goal.
Videonun başlığı çıktı lan.
Good distribution.
Şimdi Mandela mıydı neydi bu? Artık yeter yeter.
And he's onside here.
Salak oradan çıkılır mı?
Simply no messing about there. Clean finish.
Yani çok iyi oynadığım için. Yani kendime yani şimdi maşallah diyelim de nazar değerse arkadaşlar.
Passed well.
Yenilirim şimdi.
Look at that technique.
6-7 gol atar. Çok iyi. Ballıyım oğlum ben bu aralar. Salak. Fernandes. 10-0'ı bitireceğiz herhalde yani. Bunun sonu böyle bitiyor.
Kelly now.
Şimdi Lucas yok.
And the team swap possession again.
Diğer ismini bilmiyorum bunun.
Great technique.
Ver lan topu. Bir daha kaymayacağım oğlum. Kırmızı kart demez.
Martin finds his teammate.
Kartuis. Kart.
Bruno Fernandes with a shot.
Allah belanı versin.
Oh, he shoots.
Allah belanı ver. Gol! Lan o kadar şut denedim. Direkten sekti. Bunu kaleci tuttu. Fernandes'in kafası bir şey değiştiremez.
Time for a fresh pair of legs here then.
9 gol olacak galiba. 8'de bitiyor mu ne oluyor?
That's good link-up play.
Sardı ya beni. Fernandes.
Bruno Fernandes.
Fernandes. Fernandes. Fernandes! 90'a denedim.
Well, let's have a look at that one again.
Pas verseydim.
Keeper plays it short there. James with
Amos alırsın Amos. Bitirecek artık Amos. Helal. Fernandes. Fernandes. Bir tane daha gelir mi? Uzak gollerden bir tanesi.
fantastic block.
Amos. Amos adamsın. Amos açtı. Courtois helal lan 90'a vurdu. 9-0.
Let's see that one again.
Helal lan. Çaktın lan sen. 90 değil miymiş galiba. Neyse geçiyoruz. Bitti.
The referee blows for full time. A big win for this team and some great goals.
Yani.
The manager will be pleased.
Çok oynadım. <laughs> Götünü gösteriyor bize. Tövbe estağfurullah. Toplam şu 15 tane şutun 10 tanesi kaleci kurtarmış galiba. Yok 10 tanesini hiç olmuş. Hedefi bulan şut kaleye bulmuş. Bir tane korner yapmışım. %90 pas atma. Onda %90. Fauller. 2 tane faul yapmışım. Sarı kart yok. Offside yok. 52 TL mi? Oha. Ticari bonus. Ev stadyum. Gol yemeden atılan gol. Maç kazan. Bir dakika arkadaşlar. Şu reklamları izleyelim. Evet geldi. Cumartesi bugün. 104 TL. İyi. Kas gitti ama bunun yerine bir tane şey vardı. 68'lik güzel. Buradan her günlük girişlerinizi alabilirsiniz. Oo 73'lük gelmiş. 820 TL. Bunu full defans geliyor ya. Bir CF Lakuka falan gelse iyi olur. Ama mesela falan da pahalı gelir. Neyse oynaya oynaya kazanırım ben. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha uzun videolar gelmesini istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın. 5 like gelirse kamerayı açacağım. Söylemeyi unutmayın. Eğer sarmadıysa PES'e geçeriz. Neyse hadi görüşürüz.